Evet efendim, televizyonumuza hoş geldiniz. Ziyaretinizden dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Konyaspor karşılaşması sonrası yaşananlar ve bizlere yaptığınız açıklamalar sonrası Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildiniz. Neler söylersiniz?
Antrenmanlıyız, cezaya alıştık zaten ama ceza alacağız diye kulübümüzün ve şehrimizin hakkını savunmamak gibi bir şeyimiz de yok. Ben o gün de söyledim. Benim sahaya inmem, hakeme herhangi bir fiili saldırıda bulunmak falan değil. Bunu zaten o gün de açıkladım. Benim sahaya inişimin sebebi kesinlikle o kırmızı kartın doğru olmadığı. Bir de hakemin verilen frikikte 6 dakikada bir frikiyi neden kullandıramadığı ve velev ki orada bir temas varsa dahi buna davetiye çıkarttı. Onun için yani daha dikkatli, çünkü çok kritik bir maç. Hem Konya açısından hem bizim açımızdan hem bizden sonrakiler açısından ben hakkaniyetin sahada sergilenmesi noktasında bir tepki koydum. Canı sağ olsun. Federasyon zaten en kolay yaptığı şey ceza vermek. Alıştık yani, bu konuda çok bir şeyim yok. Ceza da verseler statta kulüp yönetilmiyor. Maça gitmeyiz. Kulübümüzün içinde aynı enerjiyi, aynı sinerjiyi takımımıza vermeye devam ederiz.
Evet, son hafta Sivasspor karşılaşması başkanım, artık lig bitti. Neler söylersiniz bu karşılaşma öncesinde?
Anadolu derbisi hem Sivas açısından hem bizim açımızdan çok keyifli bir maç olur. Çocuklar çıkarlar, aslanlar gibi mücadele ederler. Her iki takımın da şu anda ne Sivas'ın ne bizim herhangi bir riskimiz yok. Çok keyifli bir maç olacak. Hem Sivas şehrine hem Kayseri şehrine çocuklar güzel maç izletsinler. İki kardeş ve dost şehrin takımına nasıl yakışıyorsa o şekilde oynasınlar. Biz de güzel bir maç izleyelim. Gerçi ben gidemeyeceğim sevk edildiğim için ama tabii ki televizyondan da izlemeyi yasaklamıyorlar. Oturur televizyondan izleriz. İnşallah bu sezon böyle bitti. Biz artık bundan sonra önümüzdeki sene Kayserispor için ne yapabiliriz? Kayserispor ne yapabilir? Onun plan ve programını yapıyoruz. Bundan sonraki enerjimizi o işe vereceğiz. Bir sorun yok Kayserispor'da.
Son olarak başkanım, çok tutmak istemiyorum ama 2 Haziran'da genel kurul var. Genel kurulla ilgili de düşüncelerinizi alalım. Buyurun.
Valla şimdi bu tabii resmi olarak yapılması gereken bir genel kurul. Bana şunu sormak istiyorsanız ben bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu bayrağı bundan sonra devam ettirmek isteyen kim varsa benim burada devam etmek gibi bir kesinlikle bir isteğim yok. Ama Bir görev üstlendik şehir adına. Eğer mecbur kalırsak Kayserispor bizim artık hastalığımız. Ama bu işi yapmak istiyorum diyen biri de çıkarsa çok seve seve destek vermek kaydıyla ona da teslim etmeyi isterim. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. 2 yılda yani inanılmaz yoruldum. Keşke 2 senede ben yapayım, 3 senede ben yapayım diyen gerçekten burayı yapabileceğine inanan bir kardeşimiz, bir hemşerimiz, bir dostumuz varsa da bütün samimiyetimle söylüyorum, bayrağı ona teslim ederim. Kesinlikle aday olmam. Ama Kayserispor için her türlü desteği de vermeye devam ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi.